Niğde'den Ankara'ya giden tren yolu Toroslardan geçiyor. Bu hattı Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Almanlar inşa etmiş. Almanlar yaklaşık on yıl boyunca bu bölgede yaşamış ve kendi yaşam alanlarını oluşturmuş. Özellikle Belemedik'ten yüz yetmiş iki metre uzunluk ve doksan dokuz metre yüksekliğindeki meşhur Varda Köprüsü'ne kadar olan kısımda onlarca tünel inşa etmişler.
Bu da onlardan biriydi. Hacıkır'dayız. Hacıkır'ı son istasyon ama nereye son istasyon? Varda Köprüsü'ne. Varda Köprüsü'nü Almanlar yapmış ve görseli inanılmaz güzel. İsterseniz şimdi arkanıza yaslanın, bir şu güzelliğin keyfini bizler kadar en az sizler de çıkarın. Niğde'den sabahın erken saatlerinde eksi dört hava koşulları eksi dörtken yolculuğa çıktık ve Adana'ya geldik. Haliyle gözlükler çıktı, kazaklardan kurtulduk, montlar kola düştü. Adana maceramız başlıyor. Hadi. Adana'ya geldiğinizde bu muhteşem gar karşılıyor sizi. Yani görseli inanılmaz güzel bir gar karşılıyor. Burada Mersin, Tarsus ve Adana hattı var. Bu hat üzerinde ilk açılmış, Türkiye'de ilk açılmış hatlardan biri bu hat. bin sekiz yüz seksen altı yılında bu hat açılmış ama bu bina bin dokuz yüz on iki yılında işleme alınmış. Yakın tarihte de bir revize görmüş. Şu anki bu muhteşem güzelliğiyle sizleri Adana Garı'nda bekliyor.
beş Ocak Meydanı'ndayız Adana'da. Burası küçük bir meydan olmasına rağmen beş Ocak Adana için çok önemli. Stadın adı beş Ocak, bu meydanın adı beş Ocak. Çünkü beş Ocak'ta Adana kurtuluşunu ilan etmiş diyebiliriz. Mustafa Kemal Atatürk'le Fransızlar Ankara Garı'nda direksiyon binasında anlaşma yaptı. Onun üstüne de e, Sakarya Meydan Muharebesi'ni Mustafa Kemal Atatürk kazandıktan sonra da Fransızlar Adana'yı bıraktı ve Adana özgürlüğüne kavuştu.
Adana'nın simgelerinden biri, otuz iki metre yüksekliğiyle Türkiye'nin en yüksek saat kulesi olan Büyük Saat Kulesi.
Arkamda gördüğünüz saat kulesi Ziya Paşa başlamış, Abidin Paşa bitirmiş, yaklaşık yüz kırk yıllık bir saat kulesi. Sağlamlığı kesme taşlarla başlanıp ardından da kırmızı ateş tuğlalarıyla devam etmesinden geliyor. Yapıldığı tarihten bugüne kadar Adana birçok deprem görmüş ama bu saat kulesi hiç zarar görmemiş. Türkiye'nin en büyük saat kulesi. Nus ile uslanmayanı etmeli tektir, tektirle uslanmayanın hakkı kötektir demiş Ziya Paşa. Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz sözünün de sahibi Ziya Paşa, Adana valisi dönemin ve kendisi şair, Adana'daki ilk tiyatroyu da açan kişidir Ziya Paşa. Adana'da eski Adana'ya yakın bir Yağ Camii var. Yağ Camii'nin gene anıtsal bir kapısı var ama bu kapının başka bir özelliği, kapının tam altında durduğunuzda baykuş resmini siz de gördünüz mü?
Neden Yağ Camii? Çünkü Yağ Camii'nin önünde yağ pazarı kurulmuş eskiden. Çok eskiden kilise olarak yapılmış bu bölüm. Tek kubbeli. Sonrasında da camiye dönüştürülmüş ama cami olarak yetmediği için de bu bölüme geçilmiş. Bu bölümde de bol sütunlar var. Selçuklu dönemini anımsatan bol sütunlar. Neden bol sütun? Çünkü çok kubbeli, çok ayaklı sütunlar var. Osmanlı döneminde de tek büyük kubbe ve sekiz, on, on iki tane sütunu olan yapılar var. Bu bölgede de Selçukluların elinin değdiği belli oluyor.